Bir cisim bir ipin ucuna bağlanıp sürtünmesiz yatay düzlemde sabit hızla döndürülüyor. Buna göre cisim K'dan L'ye gelene kadar merkezcil ivme değişmez, merkezci kuvvet ip gerilmesidir. Yapılan iş sıfırdır. Yargılanan hangileri doğrudur denmiş. Şimdi arkadaşlar bu bir düzgün çembersel hareket, yatay düzlemde sabit hızla hareket ettiriliyor. K'dan L'ye gelene kadar merkezcil ivme değişmez demiş. Merkezcil ivme arkadaşlar yönü merkeze doğru olan bir ivmedir. Büyüklüğü değişmez ama yönü değişir. O yüzden birinci ifademiz yanlış. Merkezcil ivme yönünden ötürü değişen bir vektördür. Merkezci kuvvet ip gerilmesidir. Sürtünmesiz yatay düzlemde cismin çembersel hareket yapmasını sağlayan bir kuvvet bulmamız gerekiyor. O kuvvet de yani merkezci kuvvet de ip gerilmesine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla ikinci yargımız doğru. Yapılan iş sıfırdır demiş. Düzgün çembersel harekette arkadaşlar uygulanan kuvvet, bu bir ip gerilmesi olabilir ya da başka kuvvetler de olabilir ama genelde düzgün çembersel harekette tek bir kuvvet vardır. O da merkezci kuvvettir ve hıza daima diktir. Bu da bu kuvvetin iş yapma yetkisi, yani kinetik enerjisini değiştirememe yetkisini verir. Dolayısıyla yapılan iş sıfırdır. Yani doğru seçeneğimiz 2 ve 3 yani Edirne. O noktası etrafında ve yatay düzlemde düzgün dairesel hareket eden M ve 2M kütleli cisimlerin iplerindeki gerilme kuvvetleri eşittir. Buna göre X'in periyodu Y'nin periyodunun kaç katıdır denmiş. İp gerilmeleri eşit olduğuna göre arkadaşlar merkezci kuvvetleri eşit olmak zorundadır. Ve biz merkezci kuvvet arkadaşlar periyodu bulana kadar yazacağız. Merkezci kuvvetin formülü neydi? M omega kare çarpı R idi. M yazalım, açısal hızı açalım. O da periyot sorduğu için 2 pi bölü t'nin karesini alacağız. Çarpı R. Dolayısıyla M çarpı 4 pi kare bölü t kare çarpı R. Şimdi burada eşit olan terimler var. Mesela iki cisim içinde 4 pi kare eşit arkadaşlar. Bunu almamıza gerek yok. Dolayısıyla bunların M çarpı R bölü t kare oranları aynı olmak zorunda. Bize periyotları sormuş. O yüzden denklemi bu halde kullanabiliriz. Şimdi kabaca başlayalım. X cisminin kütlesi M idi. Yarıçapı R bölü Tx'in karesi eşittir. Y'ye bakalım. Y'nin kütlesi 2M. Yarıçapı da 2R bölü TY'nin karesi. Dolayısıyla Tx'in karesi 1 olacak. Ty'nin karesi 4 olacak. Tabi bize sorulan şey periyot. Yani Tx bölü Ty oranı. Kareler oranı 1 bölü 4 ise arkadaşlar kendileri 1 bölü 2 oranı olmak zorundadır. Yani x'in periyodu y'nin periyodunun 1 bölü 2 katıdır. Yani cevabımız Bursa'dır. O noktası etrafında ve yatay düzlemde sabit frekansla dönebilen bir ipin ucuna ve arasına KL cisimleri şekildeki bağlanmıştır. Buna göre cisimlerin açısal hızları eşittir denmiş. P ipindeki gerilme kuvveti R'ninkinden büyüktür. L'nin ivmesi K'ninkinden büyüktür. Yargılanan hangileri doğrudur denmiş. Bakalım açısal hızları eşit olmak zorunda. Aynı ipe bağlılar. Dolayısıyla tur sayıları eşit olmak zorunda. O yüzden açısal hızları eşittir. P ipindeki gerilme kuvveti arkadaşlar, onu TP ile gösterelim. K ve L'nin merkezci kuvvetlerin eşit olduğunu daha önce ispatlamıştık. R ip gerilmesi ise arkadaşlar sadece FL'ye eşit. Yani L'nin merkezci kuvvetine eşit. O yüzden P ipindeki gerilme R ipindeki gerilme kuvvetinden büyük olmak zorundadır. L'nin ivmesi K'ninkinden büyüktür denmiş. İvme dediğimiz şeyi hatırlayalım. Açısal hızın karesi çarpı yarıçap. Bu denklemi kullanmamızın nedeni açısal hızları eşit iki cisminde. O yüzden buna bakıyoruz. O zaman ivme ne ile orantılı oluyor? Sadece yarıçapla orantılı oluyor. Yani L'nin ivmesi K'ninkinden büyüktür. Çünkü L cismi daha uzaktadır. Yani yarıçapı daha fazladır. O yüzden 3 ifade de doğrudur. Yani cevabımız Edirne'dir. M ve 2M ve M kütleli cisimler şekildeki gibi sürtünmesiz yatay düzlemde döndürülen ipin ortasına ve ucuna bağlanıyor. İplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin oranı kaçtır denmiş. Ucuna ve ortasına bağlandığına göre bunların şu uzaklıklar işte arkadaşlar. İkisine de LL diyebiliriz. T1 ip gerilmesi dediğimiz şeyi hatırlayalım. T1 denilen şey 2M kütleli cismi etkileyen merkezci kuvvet ile F2M diye gösterelim onu da ve Fm, yani iki cismi etkileyen merkezci kuvvetlerin toplamı. T2 dediğimiz şey ise sadece M cismini etkileyen ya da M kütleli cismi etkileyen merkezci kuvvet. Merkezci kuvvetin denklemi neydi? M omega kare çarpı yarıçap. 2M kütleli cismin merkezci kuvvetini yazalım. Kütlesi 2M, açısal hızın karesi çarpı uzunluk, yani merkezi olan uzaklığı ya da yarıçapı L. Bakın bunun terimi 2 var başında, o yüzden buna 2F diyelim. Fm'i bulalım hemen. Kütlesi M, açısal hızın karesi çarpı bunun merkezi olan uzaklığı 2L. Bakın bu da aynı şekilde 2F çıktı. Yani T1 ip gerilmesi iki cismi etkileyen merkezci kuvvetlerin toplamı olduğu için 4F'tir. T2 ip gerilmesi ise sadece M kütleli cismi etkileyen merkezci kuvvet eşittir. Yani 2F eşittir. Bunları taraf tarafa oranlarsanız arkadaşlar cevabımız 2 gelir. Yani Edirne'dir cevap.
Şekildeki P ve G ağırlıklı cisimler masa üzerindeki delikten geçen bir ipe bağlıdır. Masadaki cisim W açısı hızıyla dönerken G ağırlığındaki cisim kaymadan dengede durabiliyor. Buna göre P ağırlıklı cisme etkileyen merkezci kuvvet F, ipteki gerilme kuvveti T ve G ağırlıkları arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Cismin ağırlığı aşağı doğru G arkadaşlar. Bunu tutan da dengede sağlayan da dengede almasını sağlayan da bir ip gerilmesi var T. Bakın masadan geçiyor bu ip, P cismine kadar ulaşıyor. Dolayısıyla aynı ipte aynı gerilim oluştuğu için buradaki ip gerilmesi de T'dir. Ve P cisminin merkezci kuvveti de yine aynı şekilde merkeze doğru olan tek kuvveti olan ip gerilmesidir. Yani merkezci kuvvet T'ye eşittir. Yani F eşittir T, aşağıdaki denklemden de T eşittir G'dir. Dolayısıyla bu üç kuvvet de birbirine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Yani T eşittir F eşittir G. Bakıyoruz burada seçeneklerden Edirne doğru cevap çıkıyor. Sürtünmesi bir masanın deliğinden geçirilen bir ipin ucuna 5 kilogram kütleli X cismi, diğer ucuna da 1 kilogram kütleli Y cismi bağlanmıştır. X cismi 2 metre yarıçaplı yörüngede düzgün dairesel hareket yaptığında L cismi dengede kalıyor. Buna göre X cisminin çizgisel hızı kaç metre bölü saniyedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar X cisminin kütlesi 5 kilogram idi. Y'nin kütlesi ise 1 kilogramdı. Bu da Y cisminin ağırlığını 10 Newton yapar. Çünkü bu sistemde Y cisminin ağırlığı ip vasıtasıyla X'e kadar merkezci kuvvet olarak taşınmaktadır. Yani X'e etkileyen merkezci kuvvet Fx'e gösterelim 10 Newton olmak zorundadır. Zaten çıkış noktamız da bu. Merkezci kuvvet eşittir. Çizgisel hız sorduğu için denklemi mv kare bölü R olarak yazıyoruz. 10 Newton'luk merkezci kuvvet çembersel hareketi yapan X cismi, o yüzden onun kütlesi 5. Hızın karesini henüz bilmiyoruz. Bölü yarıçapta arkadaşlar ne kadardı? 2 metre idi. Buradan 5 ile 10'u sadeleştirirsek 2 kalır. 2'yi de karşı tarafa çarpı olarak atarsanız v kare eşittir 4 gelir. Ve buradan arkadaşlar 2 metre bölü saniye yapar ki bu da cevabı Denizli yapar.